Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gün masalarının vazgeçilmezi olan bir salata tarifi yapacağız. Havuçlu kuskus salatası. Hem makarna salatası gibi hem de havuç tarator gibi, aslında iki lezzetin karışımı gibi. Çok lezzetli. Makarna salatasından sıkıldıysanız, farklı bir tat arıyorsanız bu tarife bir şans verin. Yapımı da oldukça pratik, çok az malzemeli, çok lezzetli bir salata. Dilerseniz tarife geçelim. Evet, malzemelerimiz dört adet havuç, iki su bardağı kuskus makarna yaklaşık dört yüz milim, kornişon turşu ve sarımsaklı yoğurt. Şimdi yapımına geçelim. Evet, kaynamakta olan suyumuza kuskus makarnalarımızı ekliyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Biz de o sırada havucunu hazırlayalım. Evet, havuçlarımızın kabuğunu soyduk. Şimdi rendeleyelim. Evet arkadaşlar, havucumuz hazır. Şimdi üzerine biraz zeytinyağı ekleyip ocağa pişmeye bırakacağız. Havuçlarımız pişerken biz de kornişon turşularımızı doğrayalım. Küp küp minik minik doğrayacağız. Evet arkadaşlar, makarnamız ve havucumuz pişti. Piştikten sonra bu şekilde karıştırıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Soğumadan yoğurdunu dökersek yoğurdumuz kesilir. O yüzden iyice soğuması gerekiyor. Ondan sonra da yoğurdumuzu ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, makarnamız soğudu. Şimdi turşuyu, kornişon turşuyu ve yoğurdumuzu ekleyip karıştırıyoruz. Yoğurdumuz sarımsaklı yoğurt. Bol sarımsak katarsanız çok lezzetli olur. İsterseniz mayonez de ekleyebilirsiniz. Ben pek tercih etmiyorum. Sizin tercihinize kalmış.
Biraz da zeytinyağı ekliyoruz salatamıza. Evet arkadaşlar, salatamız hazır. Çok güzel, çok lezzetli bir salata oldu. Çok basit ve çok pratik aynı zamanda. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.